Selam, kanalıma hoşgeldin. <laughs> Bugün birazcık böyle tamamen ıslak taranmış saçlarım var. Bugün neden buradayız aslında biliyorsun önceki videomu izlediysen. İzlemediysen o videoyu aşağıya link bırakıyorum. Lütfen gidip izle. Beni çok mutlu edersin. Ee, tabii ki yılbaşı makyajı için buradayız. Ama ben yılbaşı değil de yıl sonu <laughs> makyajı diyorum. Çünkü gelen yeni yıl değil de giden iki bin yirminin artık gidişini, bitişini ve buraya kadar, hani bu level'a kadar <laughs> sağ salim gelebilmeyi kutlamak istiyorum. Ve, e, bugüne kadar gördüğün tüm yılbaşı makyajlarını unut. Çünkü, e, savaşçı dediğim zaman aklıma gelen bir tane hayvan figürü var. Onun makyajını, onun makyajını <laughs> derken onun desenleriyle bir makyaj yapacağım. Yapmaya çalışacağım. Bu arada hiç denemedim. Bir deneyeyim falan dedim ama, e, hiç vakit bulamadım onu yapmaya. O yüzden ilk defa burada yapacağım. Çoğu makyajımda olduğu gibi. Eğer hazırsan, ben çok heyecanlıyım. E, makyaja geçelim. Bir kısımda sohbet etmeyi düşünüyorum. Bir kısımda hızlı hızlı makyaj yapmayı düşünüyorum. Çayını kahveni al ve hadi makyaja geçelim.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Ben makyajıma cildimi nemlendirmiştim zaten. Aslında bu da nemlendirici jel olarak geçiyor ama makyaj bazı olarak da geçiyor. Nivea'nın mat yapıda olan bu makyaj bazını kullanacağım. Makeup Expert diye geçiyor. Herkesin çok övdüğü ama benim istediğim performansı çok görmediğimi düşündüğüm bir makyaj bazı. Tabi zamanla net kararımı veririm. Şöyle gözeneklerimin olduğu kısımlara sürmek istiyorum. Oradan sonra da yavaşça şöyle dağıtacağım. Özellikle şu kısımlara. Şuramda da kocaman bir sivilce çıktı. Teşekkürler iki bin yirmi şovuna devam ediyorsun. Teşekkürler. Şöyle güzelce makyaj bazımı sürdüm. Bunu birazcık bekleyeceğim, bir on saniye, otuz saniye <laughs> bilmiyorum, biraz bekleyeyim. Beklerken de, e, sizinle bir şeyler konuşmak istiyorum. iki bin yirmiden aslında kötü bir yıldı, evet. Ama çok şey öğrendim. Ve bunlar hep aslında maneviyatıma etki eden şeylerdi. Ama sonra maddiyata da etki edenler oldu tabii. Çünkü maneviyatınız, e, güçlendiği zaman Maddiyat kısmı da emin olun arkasından geliyor. iki bin yirmiden öğrendiğim en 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 önemli şey tabii ki sağlığın her şeyden daha önemli olduğu. Bunu tabii ki hepimiz biliyoruz ama e, hayat telaşı içerisinde hırslarımız, işte tutkularımız vesaire vesaire arzularımız, bunlar bizi e, bu şeyi unutmaya itiyordu. Ama iki bin yirmi dedi ki bak bakalım unutabiliyor musun? Hiçbirimiz unutmadık diye düşünüyorum ve herkes bunu zaten öğrendi. Bir su içeyim. Bunun dışında iki bin yirmiden şunu öğrendim. Kendini keşfedebildiğin kadar keşfet. Sınırlarını keşfet, sınırlarını zorla. Çünkü senin hayatın bir an ve bu an öyle bir yere böyle sıkışıp kalmış bir an ki yani bir nefes alışverişinin arasındaki bir andan bahsediyorum. Nasıl bir an? Mesela nefesi aldın, veremedin, bitti. Verdin, alamadın, yine bitti. Ve durum böyleyken neden e, biz kendimizi keşfetmeyelim? Neden bir şey olalım ki? Yani bir şey olmak <laughs> isteyenlere de saygı duyuyorum bu arada. İstediğiniz bir şey olun. Ben istediğim her şey olabilirim. Buna inanıyorum. Hele iki bin yirmiden sonra <laughs> artık beni kimse durduramaz. Neden böyle bir e, şeye girdiğimi de söyleyecek olursam iki bin yirmide ben şunu çok net anladım ki hata yapmaktan korkmamak gerekiyor. Çünkü hata yapmaktan korkarken başlamaktan korkuyorum. Başlamaktan korktuğum için de devam edemiyorum. Yani başlamak aslında bence bitirmenin yarısı kısmı bu. Hani karar vermek bitirmenin yarısı mıydı? Öyle bir cümle vardı, hatırlayamadım. Ama bence başlamak aslında bitirmek de, yani öyle söyleyeyim. Bence öyle, evet. Yarısı falan <laughs> değil, direkt bitirmek. O yüzden hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmaktan korkarsanız başlayamazsınız. Başlayamazsanız da devamını getiremezsiniz tabii ki. Bu arada dudaklarımı Proxy'nin yine bildiğiniz lip balm ile nemlendireyim. Konuşmaya ondan sonra devam edeyim. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yaptığım hatalara çok takılı kalan bir insandım bu yıla kadar. Mesela şöyle bir durum. altı yıl önce bir olay olmuş. Böyleyim yani. Ben o hatayı nasıl yaptım, yapamam, işte olamaz falan, bu şekildeyim. Yani gece böyle, sabah böyle. Sonra bu yıl dedim ki niye? Niye takılıyorsun? Yani bir hata yapmış olabilirsin. Evet. Keşke olmasaydı. Ki keşke demiyorum artık da. Olmuş ve zaman geriye alamazsın. Sen geleceğe bak artık. Bırak yani, bırak. Hatta gelecek bile değil. Anı yaşa yani. E, an ve gelecek, bunlara odaklan. Yani sen niye kafana takıyorsun? Ve bu yüzden artık takmayı da bıraktım. Yapmışım, o an onu gerektirmiş. E, o an o bilinçte değilmişim. Olan olmuş. Ne yapabilirim? Artık böyle düşünüyorum. Ve şöyle bir şey var. E, bir hata yapacaksanız bunun bedelini sadece siz ödeyeceksiniz. Bu yüzden E, hatalarınızdan korkmayın, çekinmeyin, utanmayın. Çünkü bunların zaten bedelini siz ödediniz. O yüzden denemekten vazgeçmeyin. Benim yeni yılla ilgili birçok denemek istediğim şey var. Ee, birçok gitmek istediğim yer var. Birçok tatmak istediğim <laughs> yemek var. Yemek yemeyi çok sevdiğimi bilenler. Enter. Ee, neyse. Böyle yani iki bin yirmi bana birçok şey öğretti. iki bin yirmi bir için de güzel bir yaratım panosu, hayal panosu hazırlayacağım girmeden önce. Size de tavsiye ediyorum çünkü hayalleriniz gözünüzün ne kadar hizasında kalırsa o kadar vazgeçmez devam edersiniz. Şimdi fondötenime geçebilirim. Evet, fondötenimi sürdüm, geldim. Yine arada bir bakıyorum kendime. Mecburum, dediğim gibi netlemeyebilir. Netlemezse de bütün emeğim boşa gider. Ee, şimdi kapatıcıya geçeceğim. Kapatıcıya sürerken söylemek istediğim birkaç bir şey var. Kapatıcı olarak Maybelline'in Marvel serisindeki bu kapatıcıyı kullanacağım. Bendeki kaç numarasıymış ee, bilemiyorum. <laughs> Bilmek için bakıyorum ama göremiyorum. sıfır bir e, light olanı bendeki şöyle. Bu seri galiba artık satılmıyor olabilir, bilmiyorum. Ben Trendyol'dan almıştım. Bu yılla ilgili demem o ki, şu sivilce de kapanmadı yani, çıldıracağım ya. Demem o ki arkadaşlar, hayal edin. Hayal etmekten vazgeçmeyin, istemekten vazgeçmeyin. Kim ne derse desin, keşke bir de etrafı yıkıp dökmesem. <laughs> Kim ne derse desin, devam edin arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsanız o olun, ne istiyorsanız o olun. Kimseyi umursamayın. Çünkü kimsenin fikirlerini zaten değiştiremezsiniz. Değiştirmek gibi bir zorunluluğunuz da yok. Siz ne düşündüğünüze bakın. Başka da kimseyi umursamayın. Yani kötü bir yıl geçirdik diye her şey bundan sonra da kötü olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi o kadar kötü şey yaşadık. Bunların içerisinde benim çıkardığım çok güzel dersler vardı. Tabii keşke kötü şeyler yaşamadan bunları çıkarma şansım olsaydı ama maalesef böyle olması gerekiyormuş. Oldu. Allah'a şükür sağlık olarak bir problem yaşamadım. Umarım da yaşamam. Umarım yaşayanlar da acil şifalar bir an önce verir Allah. Böyle bunları söyleyecektim. Şimdi kapatıcımı uyguladım gördüğün gibi. Buradan sonra hızlı hızlı yapacağım makyajımı. Göz makyajıma falan da geçeceğim. İyi seyirler diliyorum. Kapanışta görüşürüz.
Ve evet, benim makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Dediğim gibi aslında yılbaşı makyajı değil, yıl sonu makyajı. Ve e, bu makyajı biraz karikatürize etmek istedim. Bu yüzden de kaplanı tercih ettim. Bir benzetme yapmak istedim daha doğrusu. Çünkü bu yıl dediğim gibi maddi manevi çok savaş verdiğimiz bir yıldı. Çok şükür sağ salim çıkıyoruz. Umarım hasta olanlar bir an önce iyileşir, tekrar söylüyorum. Umarım herkesin ne derdi varsa devasını bir an önce bulur.
iki bin yirmi bir için umutlarınızı yitirmeyin. Savaşmaya devam. Bir kaplan olmaya devam ediyoruz. Bu arada kaplanı çok severim. Kaplan ve timsah çok sevdiğim <laughs> hayvanlardır. Hatta eğer imkanım olursa timsah beslemeyi <laughs> çok isterim. Bu da böyle bir bilgi. Şimdi alın bu bilgiyi. <laughs> Ne yaparsanız yapın. Bu makyajla güldüğümde çok hoş görünmüyor olabilirim. Çünkü böyle şey bir makyaj yani. Daha sert bir makyaj. Ama gülmeden de sunum yapamıyorum. Ee, bu şekilde umarım yeni yıl mükemmel olur. Umarım bu yıl çok savaşmamıza gerek kalmaz. Savaşacak olsak da umarım sadece hayallerimizin peşinden koşarken savaşırız. Umarım her şey çok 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 güzel olur. Ee, bu videoyu beğenmeyi unutma lütfen. Çünkü gerçekten uğraştım bu makyaj için. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama cidden çok uğraştırıcı bir makyaj. Öncesinde de bir sürü kaplan <laughs> fotoğrafı inceledim. Ki çok fazla belgesel izlememe rağmen. Ee, bunun haricinde e, kanalıma abone değilsen abone olmayı lütfen unutma. Zili açmayı unutma ki böyle <laughs> içeriklerden senin de haberin olabilsin. Yorum yapmak istersen yeni yıl dileklerini yorumlara bırakabilirsin. Başka içeriklerde, başka videolarda bomba gibi görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.